Ben gözükmüyor kafam herhalde. Canlarım, videoyu başlattım ama bir saniye. Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Güzel bir pazar gününden herkese merhaba demek istiyorum. Canlarım, bugün yine Hatice'nin mutfağındasınız. Ne yapacak derseniz yine bir hamur yoğurdum. Şöyle bezeler döktüm, hazırladım. 3, 6, 9, 12, 13, 14 tane. Arkadaşlar bunu yoğururken sadece içine bir tane yumurta kırdım. Bundan üçgen hamur keseceğim, tombul hamur keseceğim ve katmer yapacağım. Bizim Tokat yöresinin katmer ve çökelikli diyoruz biz. Ben kaşar rendeledim. Şöyle bir iç hazırladım. Kaşarın maydanoz doğradım, kaşar rendeledim. Böyle birkaç tane içine koyup da kimisi içli diyor, kimisi çökelikli diyor. Öyle yapacağım. Bir de 4-5 tane de katmer yapacağım arkadaşlar. Tereyağlı olacak katmerim de. Tereyağını da erittim, hazırladım. Canlarım. Şöyle alayım. Diğer taraftan bu sacın üzerine altına bir sini koydum. Üzerine elektrikli sacımı koydum. Yaptığım şeyleri de burada pişireceğim arkadaşlar. Masaya da şöyle gözükecek mi acaba? Bir örtü serdim. Yaptıklarımı da bunun üzerine koyacağım. Değerli arkadaşlarım, yine birlikte bir iş başındayız. İnşallah bu sefer daha güzel açabileceğim. Şöyle gözüküyoruz herhalde. Canlarım, saçımı topluyordum, bağlıyordum. Takipçilerimden birkaç tanesi abla lütfen açık bırak, lütfen, lütfen açık bırak. O çocukları kıramadım. <laughs> Biraz da saçı böyle kullanacağım, olmayan saçımı. Değerli arkadaşlarım, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Herkes iyi mi? Bir pazar gününde birlikteyiz. Bu ara bayağı bir canlı yayınlar açtık. Oradan sonra gelenler oldu, katılanlar oldu. Epey bir yani kanalı iyi duruma getirdik. İnşallah iyi devam edeceğiz. Değerlilerim, şöyle bir yumak alıyorum. Bunu da ben yarım saat önceden yoğurup hazırladım. Biraz dinlensin dedim. Arkadaşlar bizim orada üçgen hamur ve tombul hamur kışlık keserler. Tombul hamurdan yazın sıcakta soğuk yoğurtlu sarımsaklı çorbası olur. Yine yeşil mercimek çorbası yaparken onun içerisine atılabilir. Üçgen hamurdan da haşlayıp arkadaşlar şöyle yapayım. İnşallah güzel açacağım. <laughs> Yani açmada çok maharetli değilim canlarım. Sadece kendimi idare ediyorum.
Şöyle size doğru dönmem lazım. Şöyle duralım. Kendi annem öyle güzel açardı ki. Kayınvalidem açardı arkadaşlar. Biz niye öğrenemedik? Onlar hep bize getir götür işini yaptırdılar. Kayınvalidem sağken o açıyordu. Annemin evindeyken de annem açıyordu. Bize hiç fırsat kalmıyordu. Ondan da çok iyi öğrenemedik ama kendimi idare ediyorum. Bu tombul hamur ve üçgen hamur biraz şeyi kalın olacak bezel şeyleri. Açtığım yufkalar. Da katmerleri şimdi önceden onları yapıp yağlayacağım. Onlar bir dinlenecekler arkadaşlar. Dinlendikten sonra böyle o don yağı içinde, pardon don yağı demişim, tereyağı içinde katılaşacak. Canlarım benim. Güzel ailem. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Selam olsun sana Ayten Hanım, Ayşe Hanım, Nurten, Firdevs, beni izleyenler, Tokat'tan bir gelin kızım var. Neydi ya? Çocuğun adını Rukiye. Rukiye, Rukiye. Canım Rukiye, sana da selamlar olsun. Oh, güzel açılıyor arkadaşlar. Heh, şöyle. Dedim şimdi elime yüzüme bulaştırmadan inşallah güzel güzel açarım. Yo yo, açacağım Allah'ın izniyle. Vallahi kolum iyileşsin diye bekliyorum. İyileşmiyor arkadaşlar. Fizik tedavisi de bitti. Artık kala kala bir seans kaldı. Herhalde bunlar uzun sürede iyileşen şeylermiş. Rabbim şifa versin. Değerlilerim, sizden de dua bekliyorum. Vallahi bu gece yine hiç beni uyutmadı. Öyle çok ağrısı sancısı vardı ki kolumun. Şöyle biraz oklavama değiyor. Şöyle ileriye git bakayım. Bu tahta da öyle güzel ki her yerde kullanabiliyorum. Daha küçük bir oklava alayım elime. Bu buraya uzun geliyor.
4-5 tane oklavam var. Uzunu kısası. Şu küçük oklava herhalde daha iyi gelecek. Diğeri takıldı arkadaşlar. Evet. Allah'ın izniyle katmerlerimi yapacağım. Bir tanesinin yağlamasını göstereyim. 5 tanesini katmer yapacağım. Diğerlerini kalın kalın açıp bu sacda börttürme diyorlar. Sacda börttüreceğim. Sonra üçgen, tombul hamurlar açacağım. Değerli takipçilerim, beni izleyen genç çocuklar. Abla ne zaman yağlı yapıyorsun diyor. Bugün yağlı yapmaya başladım. <laughs> Aziz Allah, cennet şala. Uzaktan izleyen arkadaşlarım. Öğlen namazı okunuyor. Sokakta da çocuklar oynuyor bugün. Şöyle açtım arkadaşlar. Şimdi açtığım bu bezeme bir kaşık alayım. Pardon. Tereyağı ile yağlayacağım. Bir de fırçam vardı balkonda, onu getireyim. Canlarım. Şöyle. Tereyağıyla çok nefis oluyor arkadaşlar. Tereyağını da ben memleketten getirtiyorum. Bugün yine sipariş verdim. Şöyle bir sileyim. Şöyle fırçamla her tarafına tereyağı sürüyorum arkadaşlar. Eli ağır falan demeyin. <laughs> Yine iyi bir. Canlarım bir zil çaldı. Bir dakika. Arkadaşlar kapı çalmıştı. Merdivenleri temizleyen hanım su istedi. Onu verdim. Çöp poşeti verdim. Ve geldim. Şimdi böyle yufkamı tereyağıyla güzelce yağladım. Değerlilerim. Tekrar diğer katına yine şey yapacağım. Tereyağı sürüyorum.
Evet. Şimdi bu katı da katlıyorum. Tel tel oluyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz hani memlekette kocaman kocaman büyük büyük yumaklar yapılıyor ama benim sacım küçük olduğu için ben anca bu kadar canlarım. Şöyle katladım ve diğer tarafa hazırladığım sofra bezinin üzerine bunu koyacağım. Böyle böyle diğer 5 tane yumağımı da yapacağım. Tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar ben şöyle hamurlarımı açtım tereyağlı. Bunlardan katmer yapacağım. Bunları şöyle açtım 5 tane. Hani sizi uzun uzun böyle açarak göstermek istemedim. Onları dinlenmeye bıraktım. Diğer taraftan canlarım. Şimdi sacımı da açtım. Isınsın. Peynirlileri açacağım, pişireceğim. Şöyle kaşar rendelemiştim. Çökelek de dolapta vardı da arkadaşlar. Don diye onu çıkartmadım. Ha şöyle. Vallahi bugün o kadar çok ölen var ki dakika başı Yalova'da sela veriliyor. Azrail burada dolaşıyor herhalde. Allah'ım kabirleri nur olsun. Rabbim günahlarını affetsin. Şöyle arkadaşlar. Ben bunu sacımın üzerine koyacağım. Diğer taraftan diğerini açmaya başlayacağım. Evet. Diğer şeylerimi açmaya devam edeceğim. Bu arada da hamurum çok güzel gelmiş. Çok da güzel açılıyor. Ben açmaya devam edeyim arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar peynirli gözlemelerim pişiyor. Şimdi diğer tarafını döndürdüm. Ben bunu da şöyle yağlayayım. Tereyağıyla. Bir de diğer tarafını yağlayacağım, döndüreceğim. Bunu da yeni koydum. O bu taraf iyice kızarmış. Şöyle döndürelim.
Evet canlarım. Bir tane gözlememizi pişirdik. İkincisi pişiyor. Devam edelim biz yine açmaya. Şöyle. Canlarım. Kapatmamışım ben. Şimdi bir tane de katmer koydum. O da oluyor. Bu gözlememiz de pişmek üzere. Onu da yağlayayım. Yağlını da yine döndürdüm. Bir tarafını yağladım. Evet. Bu gözlememiz de nar gibi pişti. Şimdi arkadaşlar tam pişmeden bunu yağlaya yağlaya kızartacağım. 5 tane katmer oldu. Tabi bu sacın büyüklüğünce açılıyor memlekette de. Arkadaşlar. Onda kıyılarına yağlar falan dökülüyor. Ben böyle daha seviyorum. Şöyle döndüreyim. Bir taneyi beraber pişirelim. Börek gibi kızaracak. Diğer taraftan da şöyle yaptığımı da bu şöyle kalın bir oklavamla şöyle büyütüyorum. Yağlayıp dinlendirdiğim yağlı hamurumu açmıştım. Tereyağı sürüp katlamıştım.
Evet arkadaşlar. Bu da hazır. Şimdi bir de sacdakini döndürelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle nar gibi iki tarafı da kızaracak. Börek gibi diyelim. İçini falan çeke çeke güzelce pişsin arkadaşlar. Şöyle kenarlar daha iyi pişiriyor herhalde. Gözüküyordur umarım. Arkadaşlar, bahçeli evi olmayanlar da yine çözümü böyle pişirerek buluyor. Şöyle arası da tel tel oluyor. Yanmaz tavada da yapılabilir tabi. Ben şu börttüreceğim hamurlar vardı. O tava küçük geliyor. Onun için mecbur sacı tercih ettim. Evet canlarım. Ben pişirmeye devam edeceğim böyle. Tamam, bu böreğimiz oldu. Diğerlerini pişirmeye devam edeyim ben. İkinci katmerim de böyle harika şekilde kızardı. Bunu oğlum çok seviyor benim. Şeyma da seviyor da Mert ekmek yerine bunu yiyor geldiği zaman. Ben de dondurucumda hep ona bulundururum yani. Kesin bir 2-3 tane bekler onu.
Arkadaşlar, son yağlımızı da börek gibi harika bir şekilde kızarttım. Şimdi öbür yufkaları pişirmeye geldi sıra. Canlarım, tombul hamur keseceğim şeyleri de böyle sadece çok hafif, bizde börttürme diyorlar. Böyle yufka kabarmadan hemen arkasını döndürüyoruz. Evet, az oldu. 5 yumak olmuş. Sonra bir daha biraz yaparım. Değerli arkadaşlarım, ben o kadar yoruldum ki nasıl anlatsam. Yağlıları pişirdim. Şöyle işte peynirli pişirdim. Katmerler yaptım. Kesmek için arkadaşlar şöyle bir 15 bezede hamur açtım. Börtlettim. Bunları keseceğim. Canlarım. Yani bugün bir katmer videosu ve üçgen ve tombul hamur kesmek için hamurlar açtım. Onu da canlı yayında oturup keseceğim. Değerli arkadaşlarım, beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın canlarım. Tekrar görüşmek üzere.